Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına her tarafı tomur tomur, tomurcuk alan, böyle bu şekilde patır patır açan küpeli kızlarımla geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle küpeli kızlarıma nerede bakıyorum? Nasıl bu şekilde tomurcuk oldu her tarafı, ondan bahsedeceğim. E, çiçeklerimizin daha çok çiçek açması için ve çiçeklerimizin hastalamaması için, hastalıklarını önlemek için e, nasıl bir kür yapacağız ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu yapacak olduğum kürü tüm çiçeklere verebilirsiniz. Öncelikle kürüme ve videoma geçmeden önce kanalıma bir beğeni, bir yorum bırakırsanız sevinirim. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Evet, şöyle bu güzel kızlarımla e, videomuza başlayalım. Küpeli kızlarımızla arkadaşlar. Küpeli kızlar sizler de bildiğiniz gibi hafif esintiyi seviyor arkadaşlar. Ben küpeli çiçeğimin yerini buldum. Elhamdülillah. Orada e, çok güzel bir şekilde gelişimini sağlıyor. Gelişimi orada güzel oldu arkadaşlar. Küpeli kızlar aynı zamanda nemli toprağı sever ve rüzgarlı havayı sever. Ama aşırı rüzgarlıyı da sevmez. Benim mutfağımın kapısı sürekli açık. O yüzden mutfağımın penceresine koydum arkadaşlar. Ba- mutfağımın balkonundan da süzülen bir az bir de sabah güneşi görüyor. Az biraz güneşini alıyor. Biraz da esintisini alıyor. Tam küpelinin sevdiği bir hava arkadaşlar. E, sulamasına da dikkat edersek çok coşkulu bir şekilde bu şekilde her tarafı tomurcuk olur. Bu şekilde çiçek açar arkadaşlar. Onun yanında şöyle gördüğünüz gibi uyku çiçeğim, yani süs yoncası çiçeğim var arkadaşlar. Bakın şöyle iki çeşit uyku çiçeğim var. Bu şekilde bakın gördüğünüz gibi beyaz açıyor. Birisi bu şekilde beyaz açıyor ve yap çiçekleri biraz daha ufak yaprakları. Bakın birisi de olduğunca iri açıyor. Bakın elimi dolduruyor arkadaşlar bir e, çiçeği. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da iri açıyor. Bunun cinsiyle bunun cinsi farklı arkadaşlar. Bunun çiçeği lila açıyor. Şöyle bakın şu iri açanın çiçeğini göstereyim arkadaşlar. Bu lila açıyor gördüğünüz gibi. Bu da beyaz açıyor. Uyku çiçeği de arkadaşlar sabah güneşini sever. Perde arkasından gelen güneşi sever arkadaşlar. Fakat şöyle gördüğünüz gibi uyku çiçeklerimde şöyle bakın minik minik uçlarında bir hastalık var. Şimdiki yapacağım kür hem bu şekilde hastalıklı olan çiçeklerinize ve çiçeklerimize iyi gelecek. Aynı zamanda da bakın ben uyku çiçeğimi çoğaltmak istiyorum. Daha çok olmasını istiyorum. Çünkü uyku çiçeğini de çok seviyorum. Çok sevdiğim bir tür arkadaşlar. Uyku çiçeği de aynı zamanda uzun ömürlü olan bir çiçek. Yani yıllarca evinizde büyüyebilecek olan bir çiçek. Soğanlı bir bitki arkadaşlar.
E, toprağın soğandan çoğaltabilirsiniz. Kökünde soğan var. O soğanlar çoğaldıkça ondan ayırıp çoğaltabilirsiniz. Şuradan daha çok filiz vermesi için, daha çok çiçek açması için uygulayacağım bu kürümü. Aynı zamanda da e, küpeli çiçeklerinize de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki küpeliler çok çabuk umbiti olabilir. Şimdiki yapacağım kür hem küpelilere hem menekşelere hem de kalanşolara, yani evde nazik, hastalamaya çok çabuk müsait çiçeklere verebileceğiniz bir kür arkadaşlar. Şimdi şöyle isterseniz kürümüze geçelim. Bakın benim bu şekilde iki buçuk litre e, suyum var arkadaşlar. Oda ılıklığında bulunan suyum var. Tabii ki içinde olmazsa olmazım sarımsak. üç diş sarımsak arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Sarımsak hem çiçek açtırıyor hem çiçek coşturuyor arkadaşlar, hem de çiçeklerinizi hastalıktan koruyor. Özellikle menekşelere, özellikle küpelilere ve kalanşolara arkadaşlar un bitinden, mite hastalığından koruyor ve daha çok çiçek açtırıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bugün e, sarımsağın içine ek olarak da şeker atacağız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki şeker karınca yapar, sinek yapar. Hayır arkadaşlar, şeker karınca ve sinek yapmaz. Düzgün bir şekilde uygularsanız çiçeklerinize gerçekten e, şeker de tam bir çiçek coşturandır. Hem çiçeklerinizi açtırır hem de köklerini aktif hale getirir arkadaşlar. Ama düzgün bir şekilde kullanırsanız, sürekli kullanırsanız çiçeklerinize zarar verir. Çiçeklerinize şekeri verdikten sonra tutar da güneşin altına koyarsanız çiçeklerinizi yakar. Bakın ben bu kürü uygulayacağım. Uyguladıktan sonra, bu kürümü uyguladıktan sonra çiçeklerim yirmi dört saat güneş görmeyecek arkadaşlar. Odadaki bulunan ışıktan yararlanacak. Ondan sonra perde arkasından gelen güneşin önüne yirmi dört saat sonra çıkaracağım arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Düzenli bir şekilde verirsek çiçek, şeker de çiçeklerimiz için tam bir çiçek coşturan. Şimdi bunu nasıl uyguladım ondan bahsedeyim. Sarımsaktan arkadaşlar şöyle göstereyim. Sarımsaktan üç diş bakın şişenin içine geceden attım. iki buçuk litre su. Ee, geceden bir gece öncesi bu şekilde ağzı kapalı bir şekilde üç diş sarımsağı attım. Bu üç diş sarımsağın içine şöyle bir çay kaşığı, dolu dolu bir çay kaşığı arkadaşlar. Dolu dolu bir çay kaşığı da şeker attım. Ve ikisi bir gece bekledi. Karanlık bir ortamda ağzı sıkı bir şekilde kapalı bir gece bekledi. Şimdi bunu nasıl vereceğim arkadaşlar? Şöyle şekerimizi bir kenara alalım. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Şöyle benim bir e, sulama kabım var. Bakın bu sulama kabının içinde normal musluk suyu var arkadaşlar. Bu kürden daha içine koymadım. Bu kürden koymadım. Bu sulama kabının içine normal sudan bir çay bardağı su döktüm. Bakın bunun içine bir çay bardağı su döktüm. Buna dikkat edelim. Şimdi bu sarımsaklı suyumuzdan da bir çay bardağı vereceğim.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle arkadaşlar şekerli ve sarımsaklı kürümüzden bu şekilde koyduk. Bir çay bardağı bu kürden koyduk. iki çay bardağı, yani bu bir çay bardağı sarımsaklı suyumu bir çay bardağı normal suyla seyrettim arkadaşlar. Şimdi bu seyrettiğim, karıştırdığım suyu tekrar alıyorum. Her saksıya bir çay bardağı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hem menekşelerimizin daha çok çiçek açması için, küpelilerimizin pardon arkadaşlar, hem küpelilerimizin daha çok çiçek açması için, hem de hastalıktan korumak için arkadaşlar. Hem daha çok çiçek açtıracak hem hastalıktan koruyacak. Bakın seyrettiğim suyumu şöyle sizlerle birlikte çiçeklerime ikram ediyorum. Bakın bir çay bardağı normal su ile bir çay bardağı sarımsaklı suyu karıştırdım. Bu şekilde çiçeklerime veriyorum arkadaşlar. Daha çok e, kök vermesi için, daha çok çiçek açması için. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben, ben bunu evdeki tüm çiçeklerime vereceğim. Yani ne kadar vereceğim? Ee, bu iki buçuk litre suyumu iki buçuk litre e, normal suyla karıştıracağım. iki buçuk litre sarımsaklı suyumu iki buçuk litre normal su ile ikisini birlikte karıştıracağım. Yani bunu seyreltmiş olacağım arkadaşlar. Bakın burasını iyi dinleyin. Bunu seyrelteceğim. Bu iki buçuk litre suyumu iki buçuk litre normal suya karıştıracağım ve hepsine bu şekilde bir çay bardağı vereceğim arkadaşlar. Bunu ayda bir kere verebiliriz. Hem çiçeklerimiz daha güzel açacak hem de çiçeklerimiz daha coşkulu büyüyecek arkadaşlar. Şöyle bardağımın dibinde bir damla kalmış. Bunu da aynı şekilde küpelime vereyim arkadaşlar. Aynı zamanda da çiçeklerimizi hastalıktan koruyacak. Bunu unutmayalım. İleriki günlerde bu uyku çiçeklerim, süs yonca kızlarım nasıl güzelleşip e, şu hastalıklarından da nasıl kurtulduğunu, bu sarımsaklı suyun nasıl iyi geldiğini sizlere tekrar yine göstereceğim. Zaten göstermeme gerek yok arkadaşlar. Ben her zaman sarımsaklı kürü paylaşıyorum. E, menekşelerimi coşturuyor arkadaşlar. Benim açmayan menekşelerim açtı sarımsaklı kürün sayesinde arkadaşlar ve hala da açmaya devam ediyor. Bu sarımsağı bugün ek olarak şeker koydum. Ve nasıl koyduğumu da anlattım arkadaşlar. İnşallah sizler de çiçeklerinize bunu benim dediğim şekilde uygularsanız çiçeklerinize çok çok fayda eder arkadaşlar ve daha çok çoğalır.
Daha çok çiçek açar. Şöyle bugün sizlere menekşe, e, hep menekşe paylaşıyorum ya arkadaşlar. Ağzımda hep menekşe kaldı. Dilimde hep menekşe kaldı. Evet, küpeli kızlarımla geldim bugün sizlerin karşısına ve süs yoncalarımla. Ben süs yoncalarımı, uyku çiçeklerimi de çok seviyorum. Ablaları, hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.